Sarı Kırmızılardan Andrea Belotti hamlesi. Yaz transfer döneminde kadrosunu bir santrforla güçlendirmek isteyen Galatasaray'da forvet arayışları tüm hızıyla devam ediyor. Nicolo Zaniolo transferinde Roma ile yakın ilişkiler kuran Galatasaray, bu kez İtalyan ekibinde istediği şansı bulamayan Andrea Belotti'yi istiyor. Sarı Kırmızılı takım Belotti için tüm şartlarını zorlayacak. Devre arasında Haris Seferovic'le yollarını ayıran Galatasaray'da Mauro Icardi sezon sonunda Paris Saint-Germain'e geri dönecek. otuz yedi yaşındaki Bafétimbi Gomis'in kontratı ise sona erecek. Gelecek sezon Şampiyonlar Ligi'nde boy göstermek isteyen Aslan, ön eleme turları için hazır bir forvet istiyor. Gölgesinde kaldı. Bu nedenle Belotti'ye yönelirken yirmi dokuz yaşındaki golcü oyuncu sezon başında Roma ile iki yılı opsiyonlu olmak üzere üç yıllık kontrat imzalamıştı. İtalyan ekibinde maçlara çoğunlukla yedek kulübesinde başlayan Belotti bu sezon henüz Serie A'da golle tanışamadı. Tecrübeli futbolcu Tammy Abraham'ın gölgesinde kaldı. Bu nedenle bedelsiz olarak geldiği Roma'dan ayrılmaya hazırlanıyor. Galatasaray, Belotti'yi bu sezon parlattığı oyuncu örnekleriyle ikna etmeye çalışacak. Icardi ve Lucas Torreira bu isimlerin başında geliyor. Sarı kırmızılı takım Roma'dan alınan Nicolo Zaniolo'yu da aynı şekilde ikna etmişti. Albino Leffe'den beş buçuk milyon avroya Palermo'ya geçen Belotti, iki bin on beş yılında ise Torino'nun yolunu tuttu. Torino'da bonservisi için sekiz nokta dört milyon avro ödedi. Golcü futbolcu geçen yılsa bedelsiz olarak Roma'ya transfer oldu. Roma ile olan sözleşmesi sezon sonunda bitecek olan ve opsiyon maddesini kullanmayı düşünmeyen İtalyan santraforu Galatasaray dışında Serie A ekiplerinden Fiorentina'da istiyor. bir seksen bir metre boyundaki Belotti santrfor mevkiinde ter döküyor. Sağ ayak kullanan oyuncu forvete gösterdiği performansıyla halen aranılan isimler durumunda. Bu sezon toplamda yirmi sekiz maça çıkan Belotti dört gol attı. Ligde ise henüz golle tanışamadı. Oyuncunun güncel piyasa değeri ise on beş milyon avro. Önceki yıllarda da Belotti'yi transfer etmek isteyen Aslan amacına ulaşamamıştı.